Tamam.
Jeneratör mühendisimiz de var. Murat da jeneratör mühendisi.
Zarfa ihtiyacı olan var mı?
Patlatırız.
Zarfa ihtiyacı olan var mı?
Yok yok, kafanıza göre takılın ya.
Yok.
Abi bu arada burada lütuf var benim yanımda. İstersen yapabilirsin.
Tamam, ben kutsayacağım. Aa şey görmez şey.
Omacı evet.
Kolay gelsin, iyi oyunlar aga.
Umacı geldi. Ben de
Yozu var.
Benim burada totem var abi.
şu an. Neredesiniz? Ben size getirmeyeyim.
Buradayım ben.
Ortaya geliyorum.
Totem abi ben gel gel gel.
Killer Shack'in kenarındakini yapıyorum ben.
Tamam. Ortaya geldim ben.
Ben kenardayım zaten, en kenarda.
O abi ben sana totemi gösteririm.
Beni saldı, beni saldı. Dikkat edin.
Ben de.
Tamam. Jenle yapan var değil mi?
Ben Killer Shack'e geldim.
Killer Shack'e vuruyorum.
Tamam ben.
Bıraktı.
Gel Arda.
Tamam.
Bıraktı.
Tamam, dikkat edin. Acaba uyumsuzluk iki kişi mi yapıyorsunuz? Yok.
Yok.
Yok, tek.
Ya infilak var büyük ihtimalle jenlere vurup vurup kovalayacak.
Ha tamam. Ben totem şey yapacağım, yakacağım şimdi. Yoz koymuş. Dikkat edelim. Bende lag.
Evet.
Hepimizde lag var arkadaşlar, fark ettiniz mi? 120 ping'de oynuyoruz hepimiz.
Evet. Pink var.
Neden böyle peki?
Evet.
Maraşal senin jen neredeydi? Sana gelelim.
Bende şu an katil.
Kenardaydı da şimdi ortadaki jene geçtim ya. Zaten vurdu onu geri eritti.
Tamam. Bizim bu jen bitti.
LP'de abi gel gel. LP'de gel. Şurada. Senin lütufun yoktu değil mi? Yavuz abinin vardı evet.
Bende şu an katil.
Gel şurada jeneratör var yapalım. Yozu varmış. Yozu var, Yozu var.
O yol gitmeden jen bitti. Güzel.
Bende şu an.
Bir diğerlerine falan bakalım. Burada olabilir bu arada. Yok şu an evet Yavuz abinin oradaymış.
Gel main'e gel main'e.
Bende.
Main'e gel. Arda.
Main'de var mıdır? Tamam main'de geliyorum.
Bende hala.
Güzel.
Tamam mükemmel.
Tamam. Ben salıyorum o spotu.
Merhaba.
Arda sen devam et kendini kat.
Peki.
Arda gel. Arda sen de kendi katına al.
Aldım geldim.
Ben mahzene doğru geliyorum. Katil barakası müsait mi?
Tamam mahzen temiz. Müsait müsait mahzen.
Tamam.
Gel temiz müsait gel gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum arkadaşlar.
Biz bitirdik ikinci jene.
Katil tamam, süpersiniz. Katil barakasına dönmeye devam ediyoruz.
Arda main bitince solda küçük tepe var. Oraya gel.
Ha anladım. Geliyorum. Şurada solda
Çık oradan hemen su.
Tamam, ben de hala.
aynen buradaydı.
Gel. Hemen.
Gelsene şey. Ha, tamam ben geldim. Abi güzel mükemmel gidiyoruz.
5 can çez 5 can.
Tamam. O kadar yapar mı bilmiyorum da.
Can açtım.
Yarısı bitti.
Toksik Cemil'i düşün abi.
<laughs>
Hop, bana yakından vurmaya çalışıyor da.
Bombacı kötü oynuyor ya.
Aslında adamın fırsatı olmadı.
Ah be. Burada kötü oynadım ya.
Güzel güzel.
Ama biz 3 jen bitirdik.
Burada biraz daha iyi oyalayabilirdim.
3. jeni bitiriyoruz.
Burada biraz daha iyi oyalayabilirdim ya. Biraz kötü oynadım orada.
Yok abi sen iyi yaptın.
Buffy teşekkür ederim. 6. ayımız kutlu olsun, sağ olasın. Hoş geldin. Orada düşmezdik aslında da.
Totemi yaptık.
Neyse.
Ozan ben seni alayım dur.
Beyze basıyor.
Ben seni aldım.
Ha, killer çekemezdi.
Aha.
Sorun değil.
Ben seni alacağım abi dur.
Alırsınız ya.
Nerede şu an?
Evet, Dedart'la kaçardık da dirence güvendim ya.
İnfora bak.
Hızlı atlıyorum ya şeyden. Güzeldi güzeldi.
Killer Shack'ten çıktım görmedim ama.
Ali'cim hoş geldin.
Hepimiz şu an Yavuz'u mu almaya çalışıyoruz?
Killer Shack'teymiş.
Tamam, birisi aldı geldi beni. Kim geldi bana?
Tamam. Ben de hit alabilirim sizi.
Geldim.
Ah be. Kim?
Ama abi kaç sen kaç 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 kaç.
Ha, ben kaçıyorum.
Güzel trade yaptım.
Tamam. Totem kutusu yamadım
Sağ
Ben buradan güvence basıp geleyim ya hemen.
ya. Ha tamam. Alper sen Claudette'sin değil mi?
Evet. Gideyim mi?
Tamam. Tamam gel gel. Sen şey yap, bende medkit var. Sen şey yap.
Jam mi yapayım?
Yani can yap, sen can yap. Aa, buraya gelmiş.
Birisi aldı beni. Şey
Tamam ben de.
Ben sana hit alayım.
aldı, evet. Marshall aldı. Marshall sen beni yolla istersen ya da ben kendim yapabilirim.
Ben de. Sana döndü.
Buradan çıkalım ya.
DC Yo.
Çıkarız çıkarız.
Ha bende.
Sen de mi?
DC atsam mı dedi. Aynen bende bende.
Ha, bunu söndürmüş.
Tamam.
Bende şu an.
Ben kitle iyileştiriyorum kendime.
Çıktı. Çıktınız değil mi oradan?
Evet evet.
Çıktık çıktık.
Tamam.
Her şey.
Tamam, jen yapalım. Ha, sen otur.
İyileştireyim hemen istiyorsan.
Otur otur sen. Arda sen otur, boş durma.
Tamam ben oturmaya gidiyorum. Kanımı durdurucu yine bastım.
Beni bıraktı. Beni bıraktı.
Ha tamam. Benim yanımdaki Murat mı şu an?
Ni
Hı hı, aynen. Geldi burada.
Ah.
Geldim geldim.
Burada burada.
Ah
Ah!
Ben sana şeyle eğileyim.
be.
LPR ile eğileyim. Şurada jeneratör vardı.
Gitti, alamadım.
Burada falan vardı.
Nerede gel yapalım onu.
Tepede vardı ama evet aldı seni abi.
Bizim hatamız. Ben burada iyileşmeyecektim ya.
Dikkat et. Ha, yok sıkıntı değil abi.
Burada iyileşmeyecektik yanlış yap. Şey yapamazsın ya.
Şurada jeneratör var.
Alabilirsin belki.
Yapalım mı?
Tamam tamam süpersin Murat. Aa, 99'da kaldı.
Bekle dayan abi.
Tamam. Alper trade yaptık.
Hı.
Okey.
Abi.
Save the best'i var ya. Save the best'i var. Save the best'i var arkadaşlar.
Sana ya sen de abi.
Tamam, ben de hala bu. İyileşiyorsun değil mi sen? Alper.
Ben kalkıyorum. Sen ölme yeter ya.
Tamam.
Gerisi hallolacak yani. İki gen bitmek üzere zaten. Çok az kaldı.
Tamam. Murat Can de.
Tamam beni aslında sorun değil.
Tamam.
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 Tamam. Alper'in daha iyi kasılışı. Ben uzaklaşıyorum oradan olabildiğince. Ama oraya bırakıp beni aramaya gelebilir ya. Neyse.
Ben de ben de ben de.
Tamam. Murat yanındayım senin. Neredesin sen?
Beni Arda aldı.
Şimdi bir tane oradayım.
Ha tamam, gel iyileşelim hemen.
Ben hit alacağım sana dur. Ben hit alacağım sana.
İyileştireyim ben hemen.
Tamam. Bende direnç vardı.
Sorun değil sorun değil.
Bende direnç vardı.
99'dan bırakayım.
Ha 99 ha olur ya. Ya da iyileştir direkt ya.
Ben de ben de ben de ben de ben
İyileştir iyileştir.
Yap yap.
de kaç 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 kaç.
Bitirebilirsiniz şu an bitiyorsa.
Yok jende değiliz ya.
Oturacağız.
Tamam.
Oturacağız.
Bende katil.
Tamam. Ben şey yapıyorum. Murat'ı iyileştireyim. Biraz safe oynayalım.
Adamın Franklin mi var? Franklin'i var galiba.
Save the best var. Sen Murat'a vurmaz o zaman.
Yok yok, Franklin yok. Yok Franklin yok ya, Fener duruyor. Yani bir şey düşmedi.
Benim medkit'im nerede bu arada? Benim medkit'im gitmiş.
Gel gel. Nerede başka can? Ortadaki bitti mi?
Şeyde
Ortada gitmişti.
Ortadaki bitti.
aa, gel abi.
İyileşelim. Tamam Alper tekrar.
Jenler solda. Killer Shack'in arka tarafında.
Senin... Tamam.
Bir tane gen olması lazım burada.
Tamam.
Bir tane şu dağının arkasında var abi.
Bunu
Bir
Bu yüksekti bayağı.
yakamadık ya.
tane dağın arkasında.
Tamam gidelim bir tanesine. Bir tanesine gidelim. Siz oturun isterseniz ben alayım Alper'i.
Ha şu karşıdaki.
Siz oturun ben Alper'i almaya gidiyorum.
Ya sen
Tamam biz oturalım.
Tamam siz oturun.
Killer Shack tarafından size geliyor. Killer Shack tarafından karşınıza çıkacak.
Tamam dur Alper ben alacağım seni arkadan.
Sıkıntı yok.
geldi geldi geldi.
Bunu yakmaya şey bulamadık ya.
Aynen dediğim yerde.
<laughs> Fırsat bulamadım ki bunu yakmaya.
Olsun, sorun değil. Olsun olsun.
Dur.
Ben de.
Ben jeneratör yapıyorum.
Tamam. Tamam seni kovalasın ya. Sen hiç asılmadın zaten. Murat biraz oyalayabilirsen.
Arda kaç hocam?
Jeneratör yapıyorum.
Aynen aynen.
Arkada var mı Can Alper?
Yok burada olmuyor.
Ben şu an dağının oradaki jene yapıyorum abi.
Ben heal'lerim kendimi.
Şu arkada yapıyor musun sen orada?
Geri dönüyor.
Alper'e geri dönebilir ya.
Bende.
Alper ben iyileştireyim seni orada.
İyileştim iyileştim ben. Siz devam edin.
İyileştin mi? Tamam. Sen devam et onu yapmaya. Arda.
Bende abi.
Biz de Murat'la gelelim oraya doğru.
Aa, bana geldi.
Murat tam arkandayım. Sana mı geldi Alper?
Hmm, hmm.
Sende adre madre bir şey var mı?
Var var.
Tamam dur bitiriyoruz o zaman biz bunu.
Tamam süper.
Tamam süperiz o zaman. Tamam 3 oturduk. 3 oturduk. Dayanırsın ya.
Harika. Güzel güzel.
Dayanırsın. Noet'la patlamazsak iyi.
Kaçtı şu an?
İnşallah.
Tamam. Sonra birimiz kapı açsın. İkimiz Alper'e desteğe gidelim sonra.
Burada kapı var tamam abi çok iyi.
Tamam sen Killer Shack 95'lerde bitti.
Kaçta şu an? Tamam.
Killer Shack'in oraya doğru gelsene.
Bir geldim geldim.
Killer Shack'in oraya. Kapı Killer Shack'in orada.
Geldim.
Aç hemen sen orayı. Arda.
Açtım. Lan o Blood War çıkış yoku var. Dimension'ın perk'ü var.
Oo, çıkış yok mu? <laughs> İyi patladık o zaman. Alper seni
Noet mi
Size döndü, size
o
yoksa?
döndü, size döndü, size döndü.
Tamam ben buradayım.
Bizde mi? Aa bende. Burada. Yok şeye gitti.
Buradaymış aynen.
Tamam.
Marshall'a gitti.
Tamam. Diğer kapı nerede? Göremedim diğer kapıyı ya.
Vallahi ben
Diğer kapıya evet gidebilirsiniz. Şeyde olabilir abi.
diğer kapı şeyde tam köşede yani sizin yaptığınız yerin tam tersinde.
Ha. Tamam.
Aynı işte evet orada evet. Bu mu ya?
O senin yıllandığın yerde değil değil mi?
Yok yok hayır tam karşıda.
Bende.
Eyvah Noed var.
Evet.
Noet Noet yani.
Ay eceli yok. Eceli var.
Tamam hemen bulalım.
Unbreakable'la kalkıyorum.
Tamam kalk sen. Toteme geliyor büyük ihtimalle.
Burada totem var burada değil.
Muhtemelen totemi yapın.
Eyda solunda vardı.
Ha. Tamam.
Ben de totemde birim düşeceğim yerde derken düştüm.
Derken.
Unbreakable'la kalktım.
Tamam sıkıntı yok.
Tam düştüğüm yerde ya.
Abi seni asacak mecbur.
Tamam. Beni düşürüyor. Beni düşürecek.
Arda sen kalkıyorsun değil mi?
Kalktım.
Bunun NOED'ini bulmamız gerekiyor ya.
Ben buldum işte.
Benim.
Tamam, bende hala, bende hala, bende hala.
Aynen ben.
Nerede NOED'i?
Hemen kırmanız lazım.
Kırıyor kırıyor.
10 saniye var.
Tamam, kırın. Ben düşmemem lazım benim.
5, 4, 3, 2, 1.
Tamam, kırın, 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 kırın. Tamam, süpersiniz.
Kapı, hemen kapılara.
Hemen kapılara.
Bence
Biz adamı yıllıyorum.
Tamam.
Hangi kapıya gelebilirsin Yavuz?
Hangi
Yavuz'a
Siz
kapıya?
alalım ya.
oraya gidelim.
O kapıya geliyorum. Mahzenin oradaki kapıya geliyorum.
Yavuz sen oraya aç, aynen ben Yavuz'a geçeyim.
Açılmadı ama daha.
Tamam, arkanızdayım, arkanızdayım, arkanızdayım. Arkanızdayım. Açın, açtınız mı kapıyı?
Yok daha dokunmadı ki ya.
Hayır açamadık ya.
Oo.
Çıkış yoku bitmiştir.
Döndürmen lazım.
Bitmiş olabilir.
Ah be, atamadım.
Ha, bitmiş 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 bitmiş.
Attım kum torbasını da yemedi.
99 diyorum.
Dikkat et, dikkat et Murat. 99'la. Murat dikkat et. Ben uzaklaşıyorum biraz kancadan. Ah, tamam, sıkıntı yok. Siz kaçın, siz kaçın. Siz alamazsın ya, alamazsın.
Kaçalım mı?
Alamazsın. Yetişmez, yetişmez.
Ha, alamayız alamayız. Kaç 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 abi.
Yetişmez, Save the Best'i var.
Oo, Sevdi West'i var doğru.
Save the Best'i var.
Neyse. Denedik.
Neyse, enti enti denedim. <laughs> Güzeldi yine ya.
Güzel oyun.
Ben güzel oyundu.
Var mı öldü?
Güzel oyundu.
Noed patlattı bizi ya. Sıkıntı.
Bloodborne olabilir ama.
Geçelim ya. Aynen kaç kaç.
Kaçalım kaçalım.
Kaçın hemen kaçın.
Güzel oyundu, güzel oldu.
Evet, Bloodborne olabilir. Ah be. <laughs> Yine biz yandık Alper.
Güzel oyundu abi.
<chuckles> Ya
Olsun, eğlenceliydi yine ya. Güzeldi.
Güzel oynadık helal.
Umut'ta yardım'a güvendim ama.
Aa, kaç almışız?
Ben orada biraz daha oyalayabilseydim benim peşime
+1 almışım abi.
Yok ya sen şeyde Noed'de iyi oyaladın
takılıyor. Orada biraz kötü oynadık ya.
Abi az kalsın +2 alıyordum ya.
Noed'de.
Hayır. Neyse bir şey olmaz.
Save the Best almış.
Yani Noed hızına göre iyi kovaladı yani.
Bakayım.
Evet.
Yos müdahale, çıkış yok. Ecelden kaçış yok. Sevdim.
Güzeldi güzeldi. İki escape.
Aynen.
Aldı abi.
Mücadele geçti.
İyi puan aldı.
Harbi iyi oynadık ama ha.
Görevi.
Bakma.
Aynen.
Soloyu parçalardı bu katil.
Evet abi.
İyi oynadı ya. Adam da iyi oynadı yani. Kötü değildi. Elinize sağlık arkadaşlar.
Güzel.
Oo, Jen'in yanında doğdum ha. Yoz müdahale de koymamış. Güzel. Ölümcül takip olabilir. Kim bu yanımdaki de benim?
Efsun totem var.
Ben.
Ha, ben de buradaymışım.
Tamam. Güzel. Bu Feng kim, sen misin İrem?
Hı hı.
Oo.
Maraz abimiz gelmiş bende. Ha, siz buradasınız. Buradan gideyim ben.
Evet. Dikkat et. Ne yapıyor? Zarf aldı. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Dikkat edin. Kaçırdı. Geri gelecek mi bakalım. Sinem sende değil mi o şu an?
Beni saldı bu arada. Yo yo, beni sal. Aa, ben de.
Gidiyor gibi.
Tamam. İrem sende şey vardı değil mi? Totem vardı Efsun'un.
Hı hı.
Tamam, bende de var. Kutsarız. Efsun totemi de var. Büyük ihtimalle Pentimento böyle yapmış olabilir bu. Ölümsüz almış. Yıkım mı var bunda? Yıkım var galiba.
Bakayım. Yokum yok abi.
Yıkım yok mu? Totemleri bulalım. İrem.
Okey.
Sen de kutsa, ben de kutsayım.
Bir tane totemin yanında. Ha.
Ha tamam, ben kutsuyorum bunu. Ben buldum bir tanesini. Bunda 3 günde kutsuyor ya ama kırmakta nedir bunu?
O zaman ben biraz uzakta arayayım.
Sen evet. Bulamazsan şey de yap ya. Çok da aramına gerek yok. Jeneratör de yapabilirsin.
Sinem 5'ten Chase'e soktu yine.
Adam ne yapıyor bir çözsem.
Ne taraftasınız?
Kutsuyorum.
Bu arada beni bıraktı.
Aa, ben de.
O jene yapılan yerin yakındayız biz. Sen de mi?
Yok beni görmedi.
Tamam kutsadım. Ama ölümsüz de varmış bunun. Bunun neyi var böyle ya?
Hemen totem.
Ha, söndürdü totemi. Bana geliyor gibi. Ben ölü hayvanın oradayım.
Ben
Tamam, ben ölü hayvanın oradayım.
Jen'e geri döndüm ben.
Tamam. Tamam, jene geri dön.
şey, tırın orada bunu yaktım.
Tamam ben tamam sen yak, süpersin. Bende bu şu an bu. Ölü hayvanın orada ben şey yapıyorum. Loop yeri var ya, oradayım şu an.
Büyük ağaç değil mi?
Ha büyük ağaç, ha büyük ağacın oradayım.
Bu arada kendisi iyi değil yani. Böyle güzel rushlar beklemeyin adamdan. Şimdiden söyleyeyim mi?
Bunun oradaki jendeyim ben bu arada.
Tamam. Ben de şu an hala.
Ben bitiriyorum.
Tamam süpersin.
Benimki şu an 55-60 falan.
İyileştireyim.
He? Yok ben de yok.
Ben de şu an katil.
He pardon.
Hala bende.
Ben kendimi iyileştireceğim şimdi.
Bu bitmek üzere.
<laughs> Tamam.
Şurada bir tane daha var. Barakanın orada.
Sana destek lazım mı?
Yok yok ben iyiyim.
Hit bile almamış ki daha.
Tamam ben de arkadaşlar.
Ben şu totemlerine bakayım.
Vurdu bana bir tane. Tamam ben hala iyiyim ama. Şey avantajı almış. Neydi bu avantajın adı? Paletleri kapatıyor ya.
Paletler.
Bizde.
Beni salmış olabilir arkadaşlar, dikkat edin.
Evet evet. Bana geldi.
Tamam. Benden sekti birisine ya.
Bana bana.
<laughs> Vuramadı bana oradan serseri. <laughs> Bana vurmaya çalıştı. <laughs> Düz gelse vurur da. Sen de mi İrem?
Hı hı.
Tamam sen onu 5'ten oyaladın ya. Aha. Dikkat et.
Toteme doğru gidiyor herhalde.
Tüh.
Sen şey yapabiliyor musun?
Dojlayamadım.
Dur dur. Destek ekibi geliyor, bekle.
<chuckles> Yıkılmaz var bende.
Sen kaldır kendini.
Ali sen sabolayabilirsin aslında.
Bakıyorum da kanca göremedim.
Burada kanca dibinde. Dibinde bu arada.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Sabolayabiliyor musun?
Bir hit almam lazım abi.
Ah be. Alıyorum iti, alıyorum iti, aldım.
Nasıl açı değil ya?
Yok yok yok, yetişemiyorum oraya.
Yetişemiyor musun?
Ama galiba adamda ping var. Ya da birimizde bilmiyorum. Sana vurdu.
Sinem ona bir hit aldın sen.
Evet, bu bence
Düşeceğim, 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 düşeceğim.
Düşebilir.
Düşemedim.
Ah be. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir can kaldı. Dur bir iyileşelim ya.
Uzaklaşın siz oradan, ben alayım kancayı.
Tamam. Dur dur.
Şeye Jen'e vurdu.
Tamam. Ben yine ortada iyileşiyorum kendimi. Bu totemi nerede söndürdü ya? Burada bir yer totem söndürdü. Totem kutsuyorum ben.
Tırın orada. Tırın orada var.
Tamam. Tamam.
ben jeneratörü yapıyorum şu an.
Tır dedim ya. Bunun adı ne? Bilmiyorum da.
İş makinesi.
Aynen.
Tamam ben totemi kutsuyorum.
Bana vurdu.
<laughs> Çok komik bir maraz ya. Çok eğlendim.
Son gen yapayım mı yoksa 99 mı yapayım?
Tamam hoca.
99'a mı bırakayım?
Bitirebilirsin.
Tamam.
Ali seni mi şey yapıyor? <laughs> Kimse de adre yok
Selam
Selam abi, iyi yayınlar abi,
mu? İnanılmaz.
Kimse de yok.
İNŞ'den de bir saat işim var,
İnanılmazız ya.
<chuckles>
geliyorum, maçlardan birine seviliyorsun.
Ben arkandayım.
Sen arkamda mısın benim?
Şeyin orada, makinenin oradayım.
Totemin oraya totemi ha dur gördüm seni gördüm.
Aynen.
Dur gel iyileştireyim. Kimde şu an katil, Ali'de mi? Dur iyileştireyim ben sana hemen.
Ben de.
Ali de evet.
Ah.
Ha düştüm.
Sinem sen ona flash save attın ya.
Atamaz. Tam tahtadan aldı ya.
Ah be.
Aynen.
Ente. Şey yapalım, şu kapıları açalım. 90. Sen bu İdem burayı aç 99'la. Ben de diğerine gidelim.
Tamam. Okey.
Oradan halledelim. Jason gelse mi? Evet, shift gibi bir şey olur yani özelliği. Xlaze teşekkür ederim Prime'den de kullanıcı. Sağ olasın. Beşincimiz kutlu olsun. Bir saate işim var. Hadi bakalım. Ali bak tam sana karşıda kapı var. Görüyor musun bak geldim şu an.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Tam buraya koşarsın sen. Sinem beklesin orada. İrem sen de oraya gelir misin o kapıya? Alalım hep beraber.
Tamam. 99'da benim açtığım.
Ha tamam sen Ali'nin yakınına gel. Tamam ben de açıyorum. Burası daha yakın zaten. Alırız buradan.
Tamam.
Bence aldık ya rahat bir şekilde. Bunun totemi hala duruyor ya.
Bence de.
Noed'i yok değil mi?
Hala duruyor. Hiçbir şey yok yok.
Noed yok ya. Noed yok.
Tamam. 99'da kapı.
Adam ne tarafta?
Adam
Göremiyorum.
Başımda geziyor ya.
başına şey yapın.
Alansal camp atıyor.
Dur dur kilitleyeceğim ben. Bekle kilitleyeceğim. Dur kilitleyeceğim. Tamam kilitledim.
Güzel.
Güzel. Geldin mi İrem sen de?
Hı, buradayım.
Herkes burada.
Tamam buradasın değil <laughs> mi? Nereye gitti o? Alın alın. Al al al.
Ha uçtu.
Al İrem.
Alamıyorum.
<chuckles> Irmağa gitti bu.
Tamam gelin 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 gelin. Tamam. <laughs> Gelin ırmağa gidiyor oğlum adam. Ali'yi koruyalım. Tamam. Kapı 99'da zaten. Bana vurdu. Bana vurdu. Açın kapıyı.
Açıyorum kapıyı.
Tamam. Aç kapıyı aç. Bende kum torbası var. Aha.
Kaçıyorsun değil mi?
Kaçtı kaçtı.
Aha.
E?
Ben gidiyorum.
Yok, bu da açı değil.
Evet, açı değil o.
Bende mi? Bende galiba ping var. Evet. Ben de diyorum ne oluyor?
<laughs> Kardeşim çok komik ya. Alırsınız, alırsınız beni, bana vuruyor. Ali toparlandın mı sen? Ali kapıda herhalde.
Aldın mı?
Ben toparlanırım da.
Bende çok ping var.
İrem koş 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 koş. Koş koş koş. Blokluyorum. <laughs> Blokladım vallahi blokladım. Koş koş koş.
Kaç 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 kaç.
Koşun koşun koşun. İyi değil. <laughs>
Ben çıkış yaptım. Son dakika bana öyle bir ping girdi ki anlayamadım.
Yalnız o çok iyi bir joke'tu.
O nasıl bir cesaretti ya? <laughs> O nasıl bir cesaret iyiydim. Seni tanımak isterim. Geldi. Aldı dedi ki kimseyi de direkt çekti aldı beni orada hiç beklemeden.
<chuckles> Hayır bir de şey yani pingim de var.
<laughs> İnanılmazdı ya.
Adam asıyor mu onu bile göremedim. Alıyor muyum anlamıyorum.
Evet. <laughs> Bir baktım
Soruyorum.
ben orada Ali toparlanmaya çalışıyor. Dedim ben toparlayıp gelse baktım İrem bir alıyor beni oradan <laughs> kenarda hiç sallamadı kimseyi. Güzeldi ama eğlenceliydi. <laughs>
Bayağı eğlendik ya.
Bak ne almış? En güzel en sona ölümsüz almış. Ha, Kanit full ölümsüz almış. Bu arada.
İlginç bir marazdı.
Evet <laughs> komikti ya ama sarhoş sarhoş girmiş oyuna. <laughs> Elinize sağlık ya, çok keyifliydi valla. Çok eğlendim.
Evet, elinize sağlık.
Bayağı eğlenceliydi, güzel. En azından bir 4 escape aldık ya.
Evet.
Sonunda yani. Son anda yine satıyordu da Sinem. Yine şey yaptık. Flash almış eline.
Ya ama
Atamadılar bize.
her düştüğünüzde bir duvarın yanına düştünüz. O çok şanssızdı.
Evet. Olsun ya. Ente. Güzeldi, keyifliydi.
Elinize sağlık.
İrem halletti.
Elinize sağlık.
Hadi görüşürüz o zaman.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
<laughs> Çok komikti ya. Çok komik bir maçtı. Eğlenceliydi ama ya.